Davos'tan Dünya Ekonomik Forumu'ndan bir kez daha merhaba. Buradan canlı yayınlarımız devam ediyor. Dünya Ekonomik Forumu'nun Sanayi 4.0 Küresel Ağlar Müdürü sevgili Aytuğ Göksu bizlerle birlikte. Aytuğ, hoş geldin bir kez daha yayınımıza.
Hoş bulduk Açıl. Sizler de hoş geldiniz Davos'a.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii bu seneki Davos diğerlerinden biraz daha farklı. Çünkü bu sefer profil daha yüksek. Katılımcıların profilleri, siyasi profiller de daha yüksek. İş dünyası temsilcilerinin de oldukça fazla. Dolayısıyla aslında altı çizilmesi gereken ana nokta daha önceki yıllarda yaşanan delegasyonlarla bu senekiler arasındaki temel farklar. Kimler var katılan ve katılımcıların bu kez biraz daha fazlasını bekledikleri.
Teşekkürler Açıl. Aslında her zaman Davos biliyorsun dünyanın liderlerini bir araya getiren bir platform. Bu senenin belki farkı gerek sayılarda gerekse katılımcı profilinde bir tık daha bir ilerleme var. Şöyle ben örneklendireyim izleyiciler için. Şu an biz 3000'e yakın biliyorsun katılımcı aldık. 65 ülkeden Cumhurbaşkanı ve Başbakan katılıyor. G7 ülkelerine baktığım zaman 5'i burada olacak. Bu inanılmaz bir rakam. Mini bir G7 zirvesi gibi olacak aynı zamanda. 400'e yakın siyasi lider var Açıl. Dolayısıyla geçen sene 300 siyasi lider buradayken bu sene 400 siyasi lider olacak. İş dünyasına baktığımız zaman da çok ön plana çıkan insanlar var. Nvidia CEO'su gibi, Microsoft'un CEO'su gibi, OpenAI, diğer büyük teknoloji şirketleri, Meta, Amazon hepsi burada olacaklar. Siyasilerden istersen birkaç isim ben vereyim faydalı olacaksa.
Tabii tabii.
ABD Başkanı Donald Trump burada olacak çarşamba günü. Yine Amerika kıtasına baktığımız zaman Kanada Başbakanı Mark Carney, Arjantin'den Devlet Başkanı Milei, Avrupa'ya geçtiğimiz zaman Komisyon Başkanı von der Leyen, Fransa Cumhurbaşkanı, Almanya Şansölyesi, İtalya Başbakanı, İspanya Başbakanı, Ukrayna Cumhurbaşkanı hepsi burada olacaklar. Çin'den Başbakan Yardımcısı geliyor biliyorsun. Bizim bölgemizden de belki önemli bir isim Suriye Cumhurbaşkanı Eşara burada olacak.
Dolayısıyla aslında hakikaten uzun süredir gördüğümüz en yüksek siyasi profillerden bir tanesi. Trump'ın tabii burada olması da oldukça önemli. Şimdi tabii zirvenin bu seneki ana teması yine diyalog çağrısı. Dolayısıyla aslında dünyada daha önceki hemen hemen her şey küreselleşmeye ortak, küreselleşmenin ortak sorunlarına ortak çözüm bulmak üzerineydi. Şimdi bir, küreselleşme eski yerinde değil. İki, dünya da jeopolitik olarak eski durduğu yerde durmuyor. Dolayısıyla buradaki diyalog çağrısı ne kadar ve ne şekilde yansıma bulabilecek, biraz bunu tartışabiliriz belki.
Tabii Açıl. Şimdi biz bir yıllık toplantıyı bitirdiğimiz zaman bir sonraki toplantının hazırlıklarına başlıyoruz. Bu zirvenin ana teması 6-7 ay önce belirlenmişti. Diyaloğa bir ihtiyaç var ve böyle bir tarafsız bir platformda diyaloğa daha çok ihtiyaç var. Dolayısıyla biz bu çağrıyı boşuna yapmadık. Her taraf, iş dünyası olsun, devlet insanları olsun, akademi olsun, herkesin bir araya geleceği, masanın etrafında oturacağı bir diyaloğa her zamandan daha çok ihtiyaç var. Özellikle mevcut durumda jeopolitik kırılmaların derinleştiği, ekonomik ve ticari savaşların giderek arttığı bir dönemde buna daha da çok ihtiyaç duyuyoruz.
Şimdi tabii bir yandan küresel riskler raporuna baktığımız zaman en büyük sorunlardan bir tanesi jeopolitik farklılaşma, jeoekonomik yaşanan değişim artı ekonomilerin bir silah olarak, ekonomik gücün bir silah olarak kullanılması. Dolayısıyla böyle baktığımızda hem buralarda ciddi anlamda gerçekten bir diyalog ve çözüm ihtiyacı ortaya çıkacak gibi görünüyor. Hem de aynı zamanda ekonomik çözümlere dünyanın bu yeni ortamda ekonomik büyümeden çok da fazla ödün vermeden ilerleyebilmesine olanak tanıyacak mekanizmalar kurulması gerekiyor. Hani Davos aslında bir çözüm mekanizması değil ama en azından çözüm mekanizması üzerinde tartışmaların başladığı platform olduğu için önemli.
Kesinlikle Açıl. Yani burası biliyorsun İsviçre'de bir dağ kasabası. Buranın güzelliği gayet gayri resmi bir şekilde insanları bir araya getirebilmesi. Dolayısıyla diğer formatlardan farklı. Burada belli temalarda insanlar masanın etrafında oturup gayet samimi bir şekilde konuşuyorlar. Sorunları ele alıyorlar. Ve buradan sonuçlar sene içinde kendini gösterebiliyor. Dolayısıyla Davos'un biliyorsun bir özelliği 2026 yılına girerken yılın bir kere ajandasını oluşturmak. İkincisi uzun vadede çözümleri nasıl bulabiliriz onu konuşmak. Risk raporuna referans verdin. Risk raporuna baktığımız zaman tabii biz orada iki yaklaşım görüyoruz. Birincisi kısa vadeli riskler neler, uzun vadeli riskler neler? Kısa vadeliler genellikle 2 yıllık bir perspektif çizer ve senin de dediğin gibi jeoekonomik kırılmalar bir numara. İnsanlar şu an çok bu konuda kaygılılar. Uzun vadeye baktığımız zaman tabii işte yapay zeka, dezenformasyon, çevre iklim koşulları bunlar daha çok ön plana çıkabiliyor.
Yine tabii ki bu dönemde belki de en çok tartışılacak konulardan bir tanesi yapay zeka ve senin de çalışma alanın olan sanayinin buraya entegrasyonu. Seninle daha önceki yıllarda konuştuğumuzdan bu yana ne kadar yol kat edildi sence?
Açıl şöyle, şimdi yapay zeka biliyorsun hayatımıza giderek giriyor. Bunun çıktılarını, sonuçlarını görüyoruz. Her birimiz günlük hayatımızda yapay zeka kullanıyoruz. Ancak yapay zekanın uyumu yine de istenilen seviyede değil. Özellikle şirketlerden bahsediyorum, KOBİ'lerden bahsediyorum. KOBİ'ler biliyorsun yani ülkemiz gibi hemen hemen bütün ülkelerin ekonomisinin bel kemiği. Dolayısıyla KOBİ'lerdeki yapay zeka uyumu da çok önemli bir kavram. Bu çok ülkede halen daha çok zayıf, çok düşük seviyede. Dolayısıyla bunun adaptasyonunun, uyumunun artmadığı dönemde yapay zekanın ekonomiyi etkileme hızı da yavaşlayacaktır diye düşünüyoruz.
Oradaki iletişim ağının genişletilmesi Dünya Ekonomik Forumu'nun önceliklerinden bir tanesi. Dolayısıyla senin ünvanının değişimi de aslında oradaki network'ü geliştirmek üzerine. Doğru mu anlıyorum?
Doğru. Bizim derdimiz şu Açıl. Bu yeni teknolojiler biliyorsun her zaman söylüyoruz. Fırsatlar doğurduğu gibi riskler de beraberinde getiriyor. Özellikle ekonomi üzerinde, insanlar üzerinde.
Bizim buradaki amacımız şu: biz bu yeni teknolojileri, yapay zeka, kuantum, otonom sistemler, uzay teknolojileri vesaire, bunları geliştirirken bir, fırsatları göstermemiz lazım. İnsanların yararına bunlar nasıl kullanılabilir? İkincisi, riskleri de bir şekilde gidermemiz gerekiyor. Çünkü önümüzdeki biliyorsun 2030'a kadar pek çok yetenek, pek çok iş kaybolacak, yenileri gelecek. Çok ciddi bir dönüşümden geçiyoruz.
Hatta 2050 tartışması var bugün burada.
Tabii ki. Her zaman uzun vadeli bakmakta fayda var. Ancak şu an biliyorsun mevcut düzende herkes önümüzdeki sene ne olacağını tartışmak istiyor.
Dolayısıyla aslında oraya biraz mesafemiz var. Son olarak bir de 2026'nın Davos'unda öne çıkan bir sürü enteresan kelime var. Biraz da bunların hepsini İngilizceden Türkçe'ye çevirmek kolay olmayabiliyor. Ama kavramların yavaş yavaş hibritleştiğini, biraz daha birbirine üleştirilmiş kavramların belki daha fazla ön plana çıkmaya başladığını görüyoruz. Neler var öne çıkmasını beklediğiniz?
Şimdi biz bir duyuru yaptık 2026 Davos'unda ve yıl içinde kullanımı artacak yeni kelimeler neler şeklinde popüler olabilecek kelimeler. Benim dikkatimi çeken birkaç tane oldu. Belki onları paylaşabilirim. Biliyorsun şu an çok taraflı sistemden başka bir sisteme geçiyoruz. 1945 sonrası kurulan bir sistemdi bu. Orada minilateralism diye bir kavram ortaya çıkıyor.
Yani multilateralizm dediğimiz onun minisi.
Multilateralizmden minisi, yani çok taraflılıktan az taraflılığa geçiş. Dolayısıyla daha bölgesel taraflılığın, daha böyle birbiriyle anlaşan ülkelerin bir araya geldiği bir sistem, düzen. İkincisi ilgimi çeken yapay zeka çöplüğü. Bu da şu anlamda kullanılıyor. Biliyorsun insanlar derinliği olmadan yapay zeka üzerinden içerik, fotoğraf, video üretiyorlar. Hiçbir amaca hizmet etmiyor ve bu tabii enerji kullanımı konusunu da gündeme getiriyor. Dolayısıyla bir yapay zeka çöplüğü de yaratılıyor kullanıcılar tarafından.
Şimdi son bir şunu da ekleyerek bitirelim istersen. Yapay zeka dediğin zaman şimdi şu anda bütün şirketlerin yüzlerce milyar dolarlık yatırımı var. Veri merkezi yatırımı. Bunlar şu an itibariyle geri dönmüyor. İleride dönecek ama altyapısını mı oluşturuyoruz? Öyle mi bakmak lazım şu anda?
Kesinlikle öyle Açıl. Sen çok daha iyi biliyorsun. Yani bu işte Amerika'daki şirketlerin değerlemelerine baktığın zaman inanılmaz rakamlar, 5 trilyon dolarlardan bahsediliyor. Ve ancak yapay zekanın şu an doğrudan geri ekonomiye kazandırdığı değere baktığın zaman bu çok düşük. Hatta biliyorsun en önemli platformlardan bir tanesi reklam almaya başladı. Ancak şu an çok haklı bir şekilde söyledin. Altyapısını oluşturuyor yapay zeka. İleride ekonomiye olan etkisini çok daha net bir şekilde insanlar görecek, şirketlere olan etkisini görecek. Şu an daha belki yeni bebek adımları görülüyor.
Aytuğ, çok teşekkür ediyoruz sana. Çok zor bir dönem olacak sizin açınızdan da. Ümit ediyoruz hepimiz için başarılı bir Dünya Ekonomik Forumu geçirmiş oluruz, geride bırakmış oluruz.
Teşekkürler Açıl.
Evet, Davos'tan Dünya Ekonomik Forumu'ndan yayınlarımız devam edecek.